Herkese İngiltere'den merhaba. Saat yedi, yola çıktık. Çıkmadan önce termosa çayımızı koyduk. Sandviçlerimizi yanımıza aldık. Çünkü bugün beş beş buçuk saatlik bir yol kat ederek Bu küçük müzede Kaptan Cook'un Avustralya, Yeni Zelanda, Hawaii gibi Pasifik Okyanusu'nda gezmiş olduğu yerlerden getirdiği el yapımı porselenler, paralar, kitaplar, gezmiş olduğu yerlerde yerlilerle çekilmiş fotoğraflar ve tablolar var.
Kaptan Cook, Hawaii adalarına ulaşan ilk Avrupalı denizci. Avrupa'da bulunmayan bitki ve hayvan örneklerini İngiltere'ye getirerek bilim adamlarına teslim etmiş. Böylelikle de bilimsel araştırmalarda katkısı olmuş. Kaptan James Cook sadece coğrafi keşifler yapmamış. on sekizinci yüzyılda denizciler arasında çok büyük sorun olan iskorbütü hastalığının da tedavisini bulmuş. Köy ayrıca T V ve film sektöründe de ünlü. Çocukların severek izlediği B B C'de yayınlanan dizi Old Jack's Boat burada çekilmiş.
Television, no computers, no mobile phones. Every day, I would go out and play with Sailor Sue.
Minik bir limanı var. Burası da meşhur restorantı. Biraz sonra içeri gireceğiz. Kayıkları indirdikleri alan. Bu binanın da ilginç bir hikayesi var. Yıllar boyunca şiddetli fırtınalara maruz kalmış. bin dokuz yüz elli üç yılında fırtınada dev dalgalar camlarını kırmış, içindeki tüm bira kasalarını denize götürmüş. Bu şişelerin birçoğu birkaç gün sonra sahile vurunca köy sakinleri öyle mutlu olmuşlar ki bayram yapmışlar.
Deniz beni çok mutlu ediyor. Kirli bir görüntüsü de olsa şu martıların sesini duymak inanılmaz keyifli. Staithes'de çok sayıda dar sokaklar ve geçitler var. Bunlardan biri olan Dog Loup'ta sadece kırk altı santimetre genişliğinde İngiltere'nin en dar sokaklarından biri. Bu küçük köy on sekizinci yüzyıldan beri sanatçıların ilgi odağı olmuş. Her sonbahar hafta sonları sanat festivali düzenleniyor. Birçok sayıda sanatçı burayı ziyaret edip renkli kapılı bu küçük evlerin bazılarını sanat galerisi olarak kullanıyor. Staithes, jeologların da dikkatini üzerine çekmeyi başarmış. bin dokuz yüz doksan yılında heyelan sonucu denizde yaşayan bir dinozorun fosili bulunmuş. Bunun üzerine birçok jeolog ve araştırmayı seven ziyaretçi mükemmel bir fosil bulmak umuduyla günümüzde de kayaları kazıyarak saatlerini burada harcıyor. Deniz havası bizi acıktırdı. Hadi yemek yiyelim. Cod and Lobster'da farklı menüler de var. Fakat biz İngiltere'nin meşhur fish and chips'ini yemeye karar verdik. Sular yavaş yavaş yükseliyor. Keyifli bir gezinin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.